Jack, babasının para çekmesine yardım ediyordur. Hangi komutu girmesi gerektiğini bilmese de karttaki miktar anında 10 kat artar. Bu yüzden meraklanır ve birkaç işlem daha yapar. Miktar tekrar 10 kat artar. Babası onu arabaya binmesi için acele ettirir. Jack bunu son bir kez daha yapmak zorundadır. Sadece 5 dakika içinde karttaki miktar 1000 katına çıkmıştır. Jack normal insanlardan çok daha yüksek bir IQ'ya sahip. Sadece bakarak göz testi tablosunu ezberleyebilir. Doktor bunu görünce çok şaşırır. Jack sınavda cevapları düşünmeden yazabiliyordur. Öğretmeni bunu fark edince bilmesen bile dolduramazsın der. Ancak tüm cevapların doğru olduğu ortaya çıkar. Üstelik cevaplardan biri kalkülüs kullanılarak verilmiştir. Adam iç çekerek arkasını döner ve gider. Ama beklenmedik olan şey, böylesine zeki olan Jack'in dağlarda bulunmuş olmasıdır. Jack yetimhaneye gönderilir. Doktor onun hafızasını kaybettiğini fark etmiştir. Ebeveynlerinin kim olduğunu unutmuştur ve evinin nerede olduğunu da bilmiyordur. Sadece adının Jack olduğunu hatırlıyordur. Evlat sahibi olamayan bir çift Jack'i evlat edinir. Ancak kısa sürede onun gerçekten fazla zeki olduğunu fark ederler.